Mezhep görüş demektir Arapça. Görüş demektir, gidilen yol demektir. Herkes döneminin müftüsünün mezhebindedir. İster kabul etsin, ister kabul etmesin, bu bir hakikattir. Yani mesela bugün bütün çarşamba cemaatine sorun, derler ki Hanefiyiz. Yalan söylüyorlar. Başlarında bir hocaları var. O diyor bu helal, bu haram, bu caiz, bu değil. Aha bak hepsi onun mezhebindeler. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Öteki nurcular birine nurcuların helal dediğine öteki haram diyor veya o bu caizdir dediğine bu değildir diyor. Her biri kendi hocasının mezhebi üzerineler. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Mezhep deyince farklı bir inanç gibi kavram şey yapıyor. Dört mezhep vardır diyor bunlar.
Dört mezhep haktır, bizimki en sevaptır. Çocukken babaannem öyle ezberletiyordu bize.
Yok.
Nereden çıkartıyorsa hani bizim bir tane cahil akraba yemin ediyorum gökyüzünü direksiz yükselten Allah adına bana diyor peygamber Hanefiydi değil mi diyor. <laughs> He dedim Hanefiydi dedim. <laughs> Ne diyeyim bu insana yani. Böyle insanlar var maalesef.
Mezhep olmayanın mezhebi şeytandır diye bir hadis.
Hocası olmayanın, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır diyorlar. O Muhittin İbnül Arabi'nin sözüdür. Hak bir sözdür, batılın irade edildiği bir sözdür. Bak hak bir sözdür, batılın irade edildiği bir sözdür. Evet doğrudur yani insanın şeyhi yoksa bir yol göstericisi, Rabbani bir alim, şeytan ona yol gösterir. Ancak onlar neyi kastediyorlar? Bir şeyhe ibadet edeceksin ki diyor bizim dinimize gireceksin. Onlar ibadete çağırıyorlar. Rabıta yap, onu tefekkür et, onu aracı koy, ona dua et, başın sıkıştı mı şeyhten iste. Bu batıl. Ama söz hak bir söz. Dediğim gibi. Hariciler de aynısını yapmışlardı. Hak söze batıl.